İnci nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seni konuk aldım. Absürt Türk sineması üzerine konuşacağız. Absürtizm nedir? Absürt Türk sineması nedir? İşte bundan bahsedeceğiz birazcık bakalım dilimizin döndüğünce.
Evet, birazcık işte işin e, daha eğlenceli kısımlarına değinerek.
Hönk.
Ya ben mesela senin tez konunun bu olduğunu biliyorum ben. Tez miydi, doktora mıydı?
E, yüksek lisans tezi. E, ben daha işin biraz sıkıcı tarafına baktım aslında. Daha felsefi olan bir kısmına baktım ama tabii onun öncesinde oraya varmak adına e, bir sürü filmi inceledim.
Hı.
Hani acaba absürt oralarda var mı diye.
Hı hı.
Çünkü tam anlamıyla absürtün şu günkü tanımıyla şu anki filmlere ulaşması tabii ki bayağı zaman alıyor. Mesela bin dokuz yüz ellilerde sadece absürt bir takım öğelerden bahsedebiliyoruz. Ama yeni dönem sinemada tamamen absürt filmler görmemiz de mümkün.
Ya absürt derken şimdi arkadaşlarımızın da bilgilenmesi için hani mesela absürt derken neyi baz alıyoruz?
Absürdizmin temeli aslında felsefede biraz varoluşçuluk. Hani o kadar detaya şimdi girmek istemiyorum. Varoluşçuluk sebebiyle ortaya çıkan, teknik olarak insanın var olma çabası içerisinde kendine bir anlam bulmasına yönelik e, uğraşların başarısız olması, işte bu durumun monotonlaşması, sıkılması, işte kaçmaya çalışması ya da ölüm korkusuna verdiği bir takım tepkilerle ortaya çıkan saçma, grotesk, ilginç, hatta komik bir takım durum ya da olaylar diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Gördün mü abi başımıza gelenleri, iyi mi?
O kadar korkma, sana adından sanından turist Ömer derler.
Bırak abi, bu işte turistlik falan para etmiyor. Ceket de bizde kaldı. Postu deldirmekten korkuyorum abi.
Turist Ömer serileri var ya. Turist Ömer mesela kendi kendini doğurmuş diyebilir miyiz?
Evet.
Çünkü hani o dönem Avrupa sinemasına ya da Amerikan sinemasına bir özen durumu var. İşte yurt dışından esinlenmeler var. Bizde de Turist Ömer diye bir karakteri alıp işte uzay yolu macerasına koymak ve uzay yolu, Türk İş uzay yolu yapmak. Mesela bu da absürtizmi de yanında getiriyor herhalde.
Evet, zaten Turist Ömer e, tek başına absürt bir karakter. E, hani Türk sinemasının özgün karakter ve temalarından bir tanesi. Gerçekten bizim içimizden çıkmış. E, her ne kadar işte ne bileyim e, uzay yolunda ya da Star Trek'e falan da bağlamış olsak da yani bizim kendimize özgü absürt ya da flanör, avare olarak tabir edebileceğimiz bir karakteri Turist Ömer.
İçinde protesto da var, içinde yergi de var. Görünen yüzü var, bir de görünmeyen tarafı var. Hani gönderme tarafından bahsediyorum birazcık. Gönderme tarafları da var hani.
Evet. Yani e, şimdi mesela Turist Ömer e, pek çok şeye, pek çok başka şeye gönderme yapıyor. Politik, siyasi bir takım konuların böyle etrafından dolanarak bize bir takım şeyler gösteriyor ama hiçbir zaman e, oralara parmak basmıyor. Çünkü kendi karakter yapısı itibariyle zaten öyle biri değil. Turist Ömer zaten ilk çıktığında bir tipleme olarak çıkıp daha Aradan altmış üçte ilk defa Helal Olsun Ali Abi filminde görüyoruz Turist Ömer'i ve çok tutuluyor, çok beğeniliyor.
Hı hı.
Sadri Alışık'la daha sonra bin dokuz yüz altmış dörtte hemen bir yıl sonra ilk film çekiliyor. Aralarda başka yine filmlerde karşımıza çıksa da altmış beşte Turist Ömer Dümenciler Kralı ile birlikte seri başlayan, bir de üstüne üstlük seri olarak devam eden ilk Türk filmlerinden bir tanesi.
Değil mi? Benim mesela hatırladığım Turist Ömer'in, yani ilk hatırladığım Uzay Yolunda var. Sonra bir Afrika'ya falan gidiyor. Ayşecik serisi gibi her yere gezmiş.
İspanya'ya gitti.
Avrupa'ya gezmiş falan.
İspanya'ya gitti. Almanya'da filmi var ancak kayıp, izlememiz mümkün değil. Ben de izlemedim açıkçası.
Hı hı.
Ee, onun haricinde zaten bu Uzay Yolunda son film. Atılgan'la beraber bir maceraya çıkıyorlardı.
Hı hı. Şey hatırlıyorum, bir tane uzaylı karakter vardı. Türünün son örneği falan. Tuzdan besleniyor. İşte onun bunun canlıların tuzlarını emiyor falan.
Evet.
Bu emiklediği için de işte o canlılar ölüyor falan. Sonra Turist Ömer'i getiriyorlar. Neyse bundan sonrası spoiler oluyor. O canavar yerine Turist Ömer, aha bu canavar falan hani onu gösteriyorlar falan. Oradan olaylar gelişiyor.
Star Trek Uzay Yolu bin dokuz yüz yetmiş üç. Çok aşina değiliz biz buna. Hani belki görüyoruz filmleri. Turist Ömer'in orada olması saçma zaten.
Abez olan durum o yani aynen.
Yani Turist Ömer'i al, ondan sonra mahalle kahvesine de koy aynı Turist Ömer. Uzay yolunun içerisine de koy aynı Turist Ömer. O yadırgamıyor çünkü karakter olarak bu durumu. O zaten absürt.
Hı hı.
Yani gittiği her yerde oralı gibi ama aynı zamanda oralı gibi değil de yabancı da gibi aynı zamanda. Keloğlan karakteri gibi. O da bizim Türk karakteri, yani Türk Anadolu'nun çıkardığı karakterlerden bir tanesi.
Hı hı.
Biraz da onun gibi bir etkisi de var Turist Ömer'in. O yüzden aslında seviliyor.
Şimdi Turist Ömer'den başka bir tarafa doğru gidiyorum ben. seksenler. Ah Belinda var.
Ah, Belinda, Belinda!
Ah Belinda çok ilginç. İzleyenler var mıdır? İzlenmediyse YouTube'da var zaten Ah Belinda.
Hı hı.
Müjde Ar'ın, e, ondan sonra bağımsız, kendi kendine yetebilir bir Türk kadınını canlandırdığı ve Türk kadını aile yapısına uymadığı, evli değil, işte çocuk sahibi olmak istemiyor, bir sevgilisi var, onunla bağımsız bir şekilde yaşıyor, bir tiyatro oyuncusunu canlandırdı ve reklam çekiminde oynadığı ev kadınına dönüştüğü, birden o hikayenin içine girip orada kapalı kaldı. E, değişik, enteresan bir film kendisi.
Woody Allen'ın bazı filmleri vardır. O dönemde çok meşhur filmleri vardı bu tarz böyle.
Evet.
O Woody Allen esintileri sanki böyle bir oradan esinlenme falan durumu vardı ama o zamanki dönemin standartları çerçevesinde Türkiye'yi değerlendiren bir film olmuş bence.
Evet, onun adı Vasfiye falan gibi feminist filmlerin patladığı bir dönemden bahsettiğimiz için aslında Müjde Ar'ın oynadığı bu karakter de hani o absürt konunun, olayın içerisine yedirilmiş bir tür işte yeni tip Türk kadını imajı.
Hı hı.
Hani evli çocuk yapıp ondan sonra, e, çocuklara bakıp ondan sonra bütün evi geçindirmek zorunda olmayan bir kadın imajı ortaya çıkartma çabası da var. O açıdan da ele alınabilir. Ama tabii birden işin içerisine girip orada takılı kalması, işte başına gelen bir sürü olaylar ve ancak olayı benimsediğinde oradan kurtulabilmesi gibi bir takım, e, absürt durumlar da yok değil ama tamamen işte absürt diyemeyiz. Sadece orada başına gelen o olay oluyor. Ama değişik tabii. Oradan sonra zaten hızlıca devam ediyor. Yani daha çok fazla absürt öğe görüyoruz artık sinemada.
Hı hı. Yakın zamanda işte biraz bu senle bunları konuştuktan sonra araştırmaya koyuldum birazcık, böyle internetten Google'ladım falan. Araştırırken daha önce çok öncesinde çocukken izlediğim bir filmi buldum. Mazhar Alanson'un Arkadaşım Şeytan filmi.
Evet.
Şeytana filan inanmam ki ben. Keşke olsa.
İşte Şeytan Ali Poyrazoğlu oynuyor.
Ali Poyrazoğlu.
Bayıldım yani. Bayıldım. Absürtizm öğeleri olan, yani yoğun olan, o öğelerin yoğun olduğu e, filmlerden bir tanesi.
Evet.
Halen günümüzde sevilen bir film olduğunu savunuyorum. Arkadaşlar da hani bu filmi izleyebilirler bu arada. Sen ne demek istersin bu konuda?
İlk başta biraz fazla müzikalmiş gibi gelebilir.
Hı hı.
Çünkü mesela durduk yerde şarkı söyleyip dans etmeye falan başlıyorlar filmin içerisinde. Ve doğal olarak Mazhar Alanson'un sanki böyle bir tanıtımı varis gibi de ilerliyor bir, bir parça. Ama şeytan olgusunu yine Türk öğe, Türkleştirilmiş bir takım öğelerle içerisine konduğu için tabii ki de absürt.
Hı hı.
Çünkü orada durmuyor yani. Bir sürü şeytanlı başka Avrupa, Amerika filmi izledik aslında ama işte Ali Poyrazoğlu'nun bence çok iyi e, oyunculuk çıkardığı işlerden de bir tanesi. Yani e, diyorsun ki adam kendini harcamış aslında. <laughs> Bu noktadan başlamış olsaydı keşke sinema hayatında belki şu an çok daha farklı olurdu diyeceğim ama zaten kendisi şu anda da çok iyi bir oyuncu.
Aynen. Ya ben mesela orada şeytanın bacağını kırmak, şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi gibi sözlerin ete kemiğe bürünmesi çok güzeldi yani hani.
Tamamen bunlar aslında bize ait öğeler. Güzel, oraları güzel şey yapmışlar.
Evet.
Ben e, yani o, o tarz absürtlükleri kullanmaları tarzlarını seviyorum. E, yumurtanın içerisinde olması da ruhların.
Hı hı.
E, bizde de öyledir. E, bu bir e, Anadolu geleneklerinden bir tanesidir. Uluslararası olarak önemli sembollerden bir tanesi. Sonuçta bir koza, bir doğum gibi bir şeyi de temsil ediyor ama mesela insanlar yeni evlere ya da yeni doğmuş bir bebeğe şeker, tuz, yumurta götürür.
Hmm, bak bilmiyordum bunları.
Evet.
Öğrenmiş oldum.
Hı hı.
<laughs> Daha böyle doksanlara geliyorum ufaktan.
Evet, doksanlar daha iyi, güzel oralar.
Mesela şey var.
<chuckles>
Tersine Dünya diye bir film var.
Evet.
Ne diyorsun lan orada? Ha? Allah'ın cezası! Senin gibi karı istemiyorum, boşanacağım işte. Yürü lan sen! Suratına gözüne, çekil lan! Yürü lan içeri!
O da çok ilginç aslında ve oyuncu kadrosu çok iyi. Yani çok sağlam.
Hı hı.
Serra Yılmaz falan gibi, e, Demet Akbağ, Demet Akbağ gibi pek çok iyi oyuncu var karşımıza çıkıyor.
Demet Akbağ var. Hı hı.
Yani kısaca bahsetmem gerekirse bunların hepsi YouTube'da var zaten filmleri. Ben de oradan izledim. Türk aile mahalle yapısı içerisinde e, kadınlar erkek rollerini benimsiyor, erkekler de kadın rollerini benimsiyor. Yani erkekler evde oturup çocuklara bakıp çamaşır temizlik yaparken erkekler dışarıda işte çıkıp içiyorlar, gece geç saatlerde geliyorlar, olay çıkartıyorlar gibi gibi Bir rol değişim, e, olduğu bir dünyadan bahsediyor içerisinde ve kenar mahalle, İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde geçiyor.
Hı hı. Ambiyans olarak yaşamak isterlerse doksanlar İstanbul'un da bu o dokusunu filmde hissedebilirler. Filmin restorasyonunu halini bulamadım ama yine de izlenecek kalite, kalitede.
Yok, biraz kötü, evet. Şey ayrımı da var. Şimdi doksanlar İstanbul'un artık, e, kendi İstanbul dokusuyla ön plana çıktığı bir dönem. Artık yani sadece arka fon olarak değil, kendi varlığıyla tema olarak, e, İstanbul'da yaşama zorlukları, işte bu sınıf çatışmaları, arada olan uçurumların anlatılması gibi bir takım durumlar da aslında bu filmin içerisinde tabii altı çiziliyor orada.
Hı hı.
Yani yaşam mücadelesi var mesela, sınıf farklılıklarından kaynaklanan sıkıntıları sadece rolleri değişerek, cinsiyet rollerini değiştirerek veriyor ama orada da hani benim hoşuma gitmeyen bir, bir şey var. Yani kadınlar erkeklerin yerine geçiyor ama erkek olarak geçiyorlar. Yani erkekleşiyorlar.
Hı hı.
Kadın formunu bırakıp geçiyorlar oraya.
Peki yani erkeklerin de orada bir feminen bir tarafı da var ama.
Sadece kostümler kadın kalıyor yani. Evet, tabii.
Yer değiştirme muhabbeti işte.
Tabii yer, yer değiştirirken hani erkek erkek olarak kalamıyor demek ki. Kadın da kadın olarak kalamıyor. Mesela çünkü şey var, çok güldüğüm kısımlardan bir tanesi. Bıyıklı erkeklere çok laf atılıyor. Bıyığın ne kadar iyiyse o kadar seksisin. <laughs> Mahallenin popülerisin. Bıyık indeksli bir durum da var filmin içerisinde.
Güzeldi, keyifli filmdi.
Gönül kaçtıkça kovalar. Sen kaçtıkça o kovalar.
Bu cinayetlerle hiçbir ilgim yok. Şunun suratına bak, bir katil olduğunu anlayacaksın.
Bay E'yi ben çok önce izledim. Çocukken izledim. Sonradan bakma fırsatım olmadı. Mehmet Ali Erbil'in başrolünde olduğunu hatırlıyorum.
Mehmet Ali Erbil'le diğer bir hanımefendimiz vardı zaten. Hanımefendimiz yabancı asıllı bir hanımefendiydi. Başka da hiçbir filmde oynamadı zaten.
Hmm.
Ee, eşini oynuyor orada Mehmet Ali Erbil'in.
Hı hı.
Eşi Leyla'yı oynuyor. Hani I M D B'de falan ben çok enteresan bir şekilde baktım. Kadın başka filmde oynamamış.
Tek filmlik ünlülerden. Çok enteresan.
<laughs> Ya da, ya da e, film travmatik bir etkide <laughs> yaratmış olabilir.
Ya da Mehmet Ali Erbil de travmatik bir etki yaratmış olabilir üstünde.
Evet, görüp görebileceğiniz en deneysel yani ve hatta psikodelik ya, bayağı psikodelik bir film yani.
Hı hı.
Çünkü mekanlar yok, bir sürekli bir rüya, bir kabusun içinde gibisiniz. Mekan geçişleri, zaman geçişleri yok. Yani aynı anda e, bir mekan, yani
Her şey böyle iç içe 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 ya da böyle şey Inception kafası da yaşattırıyor Baye'yi aslında.
ya ben gerçekten ne izledim ve nasıl böyle bir şey Türk sinemasının içerisinde var diyeceksiniz. E tabii ki yine kopya vesaire durumları, hani kopya demeyelim, e, En azından e, etkilenme.
O dönemde geçmiş başka filmler de olabilir bu arada.
Bazı atladığım hani e, çok absürt olamayacak filmler var. Mesela Fasulye diye bir film vardı.
Fasulye'yi ben çok severim mesela. Yönetmeniyle de çalıştım Fasulye'nin.
Evet. Fasulye çok, listede çok yer yok ama aslında o da teknik olarak absürt öğeler taşıyor.
Hı hı. Ee, Çocuklar Duyması'nın kurgusunu yaparken çalışmıştım. Çocuklar Duyması'nı da çekti Fasulye'nin yönetmeni bu arada. Bora Hoca daha sonrasında iki binde de şey Böcek diye bir film çekti bu arada. Böcek filmine denk gelmedim. Festivallerde bağımsız film olarak gösterime girdi. Sonrasında internete düştü mü düşmedi mi ne oldu bilmiyorum.
Bence. Pek çok absürt öğe var aslında, yola çıkış hikayesiyle başlıyor. Bir tür yol filmi ama başına saçma sapan bir sürü olaylar geliyor karakterin.
İşte bir aksakallı dede karakteri var. Bir de oyuncu kadrosu da çok iyi. Mesela oyuncu kadrosunun içinde benim ilk en çok dikkatimi çeken şeydi Gürkan Uygur'du.
Evet, evet.
Memati karakteri bir komedi filminde oynuyor ama hani böyle
E, Haluk Bilginer vardı yine, e, Dede'yi, Bilge Dede'yi oynayan Haluk Bilginer, işte Selim Erdoğan başrolde zaten, değil mi?
hı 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 hı.
Selim Erdoğan başroldeydi. Yine bayağı yine sağlam oyuncular yandallarda. Ha, Bülent Kayabaş vardı mesela yine.
Aynen. Kötü adam. Hem abuk subuk böyle hani hem absürt hem böyle keyifli vakit alabilecek, keyifli, keyifli bir şekilde izlenebilecek bir film bence Fasulye.
E, yani komedi aslında ama tabii ki bir takım absürt öğelerle de karşılaşıyoruz içerisinde.
Bir de böyle yaz filmi. Hani sıcak böyle bir atmosfer var.
Evet, ama iyi olmayan bir kopyası var online'da diye hatırlıyorum.
Ha.
Biraz kalitesi düşüktü.
Ama izlenebilir, o da izlenebilir yani. Aklımda kalan filmler bunlardı. Hep aklıma yer eden filmler bunlardı. Mesela o filmler arasında Yazgı filmini hatırlıyorum.
Şimdi yazgıdan bahsedince belki insanlar aa ne alaka, niye e, şu an absürt film içerisinde yazgıdan bahsediyoruz diyebilirler. Çünkü şu ana kadar hep böyle içerisinde komik, saçma, anlamsız, manasız bir takım öğeler olan filmlerden bahsettik ama yazgı öyle değil diyeceksiniz. Aslında öyle. Yazgı zaten e, Zeki Demirkubuz'la birlikte başlayan ve o jenerasyondaki yönetmenler e, yeni Türk sinemasını başlatıyor. Yani yeni Türk sineması artık yeni bir boyuta geçiş yapıyor.
Hı hı.
Ee, Nuri Bilge Ceylanlar, Zeki Demirkubuzlar vesaire vesaire. Albert Camus'un yabancı romanından e, ilham almış.
Hı hı.
Oradaki karakterin başına gelen bir takım olaylar e, yazgıdaki karakterin başına da geliyor. Aynı değil, birebir değil yani, başka şeyler var ama ufak bir takım göndermeler de yapmıyor değil Zeki Demirkubuz filmin içerisinde.
Hı hı.
Yani son sahnelere doğru sizi okuduğum Fransız bir romanın içerisindeki karaktere benzetiyorum falan gibi bir diyalog da kuruyor. Yazgı gerçekten absürt. Çünkü karakterimiz absürt. Demin de en başında dediğim gibi karakterimiz varoluşu gereği hiçbir şeye tepki göstermiyor. Yani içerisinde bulunduğu durumu, adı da yazgının olması sebebi o. Çünkü kendi yazgısını tamamen kabullenmiş ve değiştirmek için hiçbir şey yapmıyor. Kendi haline tepkisiz. Bu insanı rahatsız ediyor filmin içerisinde süreç boyunca. Belki izlemekte o yüzden zorlanabilirsiniz. Çünkü gerçekten yani olduğu gibi kabul ediyor. Yani kız geliyor diyor ki evlenelim mi diyor, evlenelim diyor. Ya bu süreç içerisinde bu hiçbir şeye evet ya da hayır demiyor. Olabilir diyor. Tamam.
Gibi sürekli bir kabul ediş durumu da var içerisinde. O yüzden aslında karakter orada oldukça absürt olduğu için o süreç içerisinde gerçek yaşama hiçbir zaman ayak uyduramadı, adapte olamadı ve bu sebeple de evet, yani yabancı romanını hatırlarsanız oradaki hikayede başına gelen annesinin ölümüne tepki e, vermediği için toplum tarafından e, yabancılaştırıyor ve hani katil olmasının sebebi aslında katil olarak e, suçlanmasının sebebi buna kadar gidiyor.
Tepki veremediği için.
Sen işte annenin ölümüne üzülmedin, sen o zaman katil de olabilirsin mantığına gidiyor. Çünkü itiraz da etmiyor. O karakter de itiraz, yani aslında yabancı romanında itiraz ediyor da bizim yazgıdaki karakterimiz çok itiraz etmiyor, durumunu kabulleniyor. Sıkıcı gelebilir ilk başta ama e, şey zaten hani e, karakterin rahatsız edici olması orada.
Kendine has bir dili var Zeki Demirkubuz'un. Ondan dolayı da seviyorum ben. Onur Ünlü'ye geleceğim.
Onur Ünlü absürt film yönetmeni olarak kabul edebiliriz. Çünkü seçtiği konular içerisinde mutlaka ya tamamı absürt bir olayın içerisinde yerleşmiş oluyor ve bunu yaparken yine e, komik, saçma ya da ondan sonra gerçek dışı öğelerden de yararlanıyor. Ama bir yandan var olan karakterler de absürt. Yani e, aynı yazgıdaki karakterler gibi hayatın varoluşuna tepki gösteren ya da gösteremeyen, yabancılaşan karakterleri de var. O yüzden her iki açıdan da aslında şu anki hani benim en azından yaptığım absürt tanımına uyuyor.
Mesela şu an aklıma gelen o karakterlerden bir tanesi şike yapan küme takımı hakemi ama böyle duvarların arkasını falan görüyor.
Yine aynı şekilde Güneşin Oğlu'nda da öyle bir takım e, değişik karakterler vardı. Yani bence genel olarak çoğunun içerisinde var. Ben şimdi bakıyorum da hangisini izledim, hangisini izlemedim. Ama hani mesela Celal Tan ve ailesinde de benzer durumlar var. Yani ortada bir cinayet olayı dönüyor ama aynı zamanda hani bir takım saçmalıklar var. Bu saçmalıklar normal karşılanıyor. Hani olabilir. Hayatın bir kesitiymiş gibi devam ediyor.
Cinayetten daha beter şeyler dönüyor aslında background'da.
Evet, genel olarak baktığımızda oldukça kullanıyor bu tarz öğeleri e, çoğu filminde ve son zamanlarda da zaten e, dizi serilerinde falan da kullanıyor.
Hı hı. Denemesini seviyorum yani. Bir şeyler deniyor. Leyla ile Mecnun'da denedi. Dediğimiz gibi sinema filmlerinde denedi.
Evet, denedi.
İnternet dizisi yaptı. Görünen Adam diye bir iş yaptı bu adam ya. Herkes görünmez, o kendisi görünen adam falan.
Evet, o da çok iyi.
Hani bir şeyleri denemesi ve absürtlük temasını kullanarak bunları denemesi çok hoş bir şey. Kendisini diğerlerinden, diğer yönetmenlerden daha farklı bir konuma getirmiş oluyor. Kendisinin imzası gibi bir şey oldu günümüzde Onur Ünlü'nün absürtlük temasını kullanması.
Evet, çünkü aslında deniyor, e, hani oluyor mu olmuyor mu o bizim söyleyebileceğimiz bir şey değil. Bazen e, herkesin hoşuna gidiyor, bazen de kimsenin hoşuna gitmeyebiliyor. Bu sonuçta göreceli bir şey ama gerçekten denemesi ve denediği şeyler içerisinde en azından orijinal şeyler olması güzel tabii, en azından Türk sineması açısından.
Ee, bir de bunların haricinde Tolga Karaçelik'in Kelebekler'den bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
O da içerisinde absürt o öğeler barındıran gidişat bakımından.
Şey aldı değil mi? Sundance Film Festivali'nde en iyi film ödülünü aldı.
Evet, tamam çok absürt değil ama içerisinde bir sürü absürt öğe var. E, karakterlerin içerisinde bulunduğu durum e, yine absürt. Çünkü bir ölüme karşı bir tepki veremiyorlar aslında.
Hı hı.
Tam anlamıyla bir tepki vermeleri gerekiyor. Ama e, toplumun e, içerisinde bulundurduğu o ölüme karşı verilecek normlara göre veremiyorlar o tepkiyi. Onun içerisinden de o, o tarz bir absürtlük durumu da tabii başına gelen patlayan tavuklar falan filan gibi şeyler de.
Astronot mevzusu var işte içinde.
Evet, onlar da güzel. Ben e, oldukça beğenmiştim Kelebekleri de.
Aslında takılmamam gerekiyor biliyorum. O olayın konusu zaten önemli olan orada. Ne anlatmayı istediği, oyunculuklar vesaire. Hani hepsini topladığın zaman bir bütün olarak güzel bir film. Gerçekten iyi bir film ama ben sadece görüntü yönetimine takılmıştım. Tolga Karaçelik'in diğer filmlerine bakınca Kelebeklerin de bir farkı var diye görüyorum ben. Hani diğerlerinin arasında da farklı.
E, yeni bir şey yapmayı denedi. Yani yeni bir şey bir denedi orada da. Hani tuttu. Aslında bizde tutmuyor bu durum.
Hı hı.
E, yurt dışında tutuyor. Bi- Bize gişe maalesef imkansız bu tarz filmlerde.
Geçen senaryo bölümünde de konuştuk. Gişenin bir matematiği var. Türkiye'de çalışan bir matematiği var. Bir de e, Avrupa'da ve e, Amerika'da öyle özellikle Hollywood'da çalışan bir matematiği var.
Evet.
O matematik çerçevesinde gidiyor. O yüzden bağımsız filmlere de o kadar destek olmadığı için hani diğer ülkelere göre bağımsız film desteğimiz çok kısıtlı. Ondan dolayı da böyle özgür işler e, göremiyoruz. Böyle absürt işler göremiyoruz. O zaman işte doksanlardan bahsettik, seksenlerden ve yetmişlerden bahsettik. Hadi şeyi de Turist Ömer'i de sayalım. altmışlarda mıydı Turist Ömer?
altmış üçte başlıyor, yetmiş üçte bitiyor.
Ha. Şimdi baktığımız zaman o zamanki yönetmenler daha özgürdü ve bir şeyler yani görüp onu bir, bir şekilde yapıyordu. Belki filme giriyordu. Filmden çıktığı zaman üç sayfa aklında kalan özet yazıyordu. Ondan sonra oyunculara veriyordu. üç günde çekip bunu koyabiliyorlardı. Bu mesela atıyorum e, Dünyayı Kurtaran Adam'da oldu. Bu mesela işte Tarzan İstanbul'da diye bir film var.
Evet.
Onda da öyle mesela üç sayfa script var, e, şey var, senaryo var yani. Hani baktığın zaman o dönemde biraz daha özgürlermiş. Hani yeni kapitalizm gelişmesiyle beraber aslında hani çok girmeyeceğim, çok klişe olacak ama kapitalizmin gelişmesiyle beraber bu durum biraz daha şey olmuş.
Yani evet.
Sistematik ve matematiksel işte çalışana üstüne gitmek, e, risk atmama durumları olmuş ama o zaman öyle bir şey yoktu. O zaman zaten senin rakibin ve rekabetin de azdı. Ondan dolayı çatır çatır istediğin filmi yapıyordun açıkçası.
Yani şey de değil, hani konu özgürlük de değil. Sınırlar yok ki daha.
Hmm. Daha belirlenmemiş tam.
Yani o yüzden ya yok.
Yani çizgiler tam belirlenmemiş değil mi?
O yüzden özgürlük kavramından bahsedemeyiz. Hani şu an bizim için onlar daha özgür olabilirler ama o sırada sınır yok. Sen çiziyorsun, sen yapıyorsun. Tutarsa tutuyor, Hop bir daha aynısı tekrar yapılıyor. Turist Ömer gişe rekorları kırıyor zaten.
Hı hı. Biraz sürekli kendimi tekrar ediyor muyum diye düşünüyorum ama bende böyle hep bir şey var. Woody Allen'ın bu Midnight in Paris kafası. Hani orada tam anlatmak istediği şey aslında. Böyle hep bir geçmişe bir özlem, geçmişe işte eskiden daha iyiydi. İşte doksanlarda olsaydım bu işleri yapsaydım nasıl olurdu falan. Hep böyle bir geçmişe özlem, oradaki örnekleri benimsemek, oradaki örnekleri kendime örnek almak. Hani onları daha çok sevmek durumu var. Ama hani baktığım zaman belki bundan on sene önce sonra da on sene sonra da diyeceğim ki ya diyeceğim aslında iki, işte iki bin yirmiler ne kadar iyiymiş. Tamam şu işte virüs muhabbeti olmasaydı falan ama yani o dönemler de iyiymiş falan diyeceğim herhalde bundan bir yirmi sene sonra, on sene sonra.
<chuckles> Değil mi?
Ha, belki yaşlanacağım, hiçbir şey umurumda olmayacak da hani genel olarak bende öyle bir şey var.
Hımm.
Hani absürtizm muhabbetini konuştuk bugün birazcık ama hani biraz olaya duygusal da yaklaşıyorum şu anda. Hani benim mesela absürtizmle ilgili bu programı yapmamdaki temel sebeplerden biri de o dönemleri özlemem. Senin de onu seçmen.
Evet, evet. Yani ben şimdi çıkıp gelip burada her başka birtakım konuları da ele alabilirdim ama, eee, hani aslında çok önemli. Nereden geliyor bunlar? O yüzden o kadar geriye gidiyoruz zaten. Şu an Onur Ünlü de olsa, Tolga Karaçelik de olsa zaten o geçmişteki filmlerden besleniyor.
Hı hı.
Yani onlar olmazsa zaten şu anki durum olmazdı. İii, bir geliş aşaması bu işte elimizde. Bunun bu aslında bütün film türleri için zaten söyleyebiliriz.
Hı hı.
Sadece absürtten değil. Bütün film türleri için aynı şey geçerli.
Hı hı.
Geçmişteki o filmler olmasaydı şu anki durumda olmayacaktı hiçbiri.
Doğru söylüyorsun. E, o zaman yavaştan ben kapatıyorum İnci.
Evet, gayet güzel bitirebiliriz bence.
Bütün her şeyi konuştuk. Her şeyi konuşmadık ama hani içinden güzel olanları seçtik. Biraz eledik, biraz e- ayıkladık aslında. Daha farklı filmler de var. Daha absürt filmler de var. Hani bunu yorumları arkadaşlar da yazabilir. Bizim izlemediğimiz filmler de çıkabilir içinden. Mesela biz ben merak ediyorum şu anda hani sizin izlediğiniz böyle absürt tarzda filmler varsa Türk sinemasına ait bizim bahsetmediğimiz filmler, aşağı yorum olarak yazabilirsiniz bu arada. Ba- abone olmayı unutmayın.
Takip edin.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<chuckles>
Bunu söylüyorum. Ne yapayım?
Evet.
Bu artık işin iki artı ikisi yani. Bunları söyleyeceğim. En önemlisi de paylaşın. Sizin kafanızda böyle hani insanları bir araya getirelim. Daha çok toplansın. Burada sinema seven, sinemayla ilgili konuşmak isteyen insanlar bir araya toplansın ki hani ortaya bir sinerji yaratalım diyeceğim. Hani başka da aklıma bir şey gelmiyor yani. Hani toplanırsak iyi olur. Belki ileride bir şeyler yaparız, bir şeyler çekeriz.
Güzel olur, evet.
Sizin de bilgileriniz lazım. Biz herkesin bilgisine ve yorumuna değer veriyoruz açıkçası. Arkadaşlar hani kapatmanın vakti geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler İnci bu arada geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. İnşallah yine başka bölümlerde görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.